Dereye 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 gel ben de geleyim. Yar Fatiha ben de geliyorum.
Geri açalım arkadaşlar, geri açalım. Oranı geri açalım.
Dolaşıp gide. Oh oh. Haydi dur. Karadeniz kızları da sevdim ya. Karadeniz kızları sevdim. Mesut Yar. Harikasın Yusuf. Topladım, çalıları topladım canım. Gördüm ateş yakayı topladım, çalıları topladım canım.
Böylesine müzik olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağ olun.
Başkanı Sefer Çelik ve Yönetim Kurulu adına sana canı gönülden çok çok teşekkür ediyoruz. Allah yolunu açık eylesin.
Yaklaşık olarak 100 kilo verdik şu ana kadar ve devam ediyor abi.
2 gün boyuncaki...
Evet, yani dünden beridir 100 kilo gitti. Şu an devam ediyor.
Bize her yer hamsi, onu söyle.
Her yer Trabzon tabii. Evet, sizin ne vardı?
2 güne geçti.
Bacısı bağla bağla. Karşı tarafa bağla lütfen. Geri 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 git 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 git. O arkadaşı da...
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, oy nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Bacısı bağla bağla. Karşı tarafa bağla lütfen. Geri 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 git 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 git. O arkadaşı da...
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, oy nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze yoktan bir
Buradan sonrası sende.
Ben bu dağlarda doğdum, böyle yaşarım. Dünyayı dolaşsa seviyorum seni. Sıra böyle söyletir beni oy.
Ay bir alkış var mı alkış?
Ay.